Rüyada köstebek görmek ne anlama gelir? Rüyada köstebek gören kişiye her zaman destek olacak insanların varlığına işarettir. Rüyada köstebek öldürmek ise rüya sahibinin hayatıyla ilgili alacağı yeni kararlara ve hayırlı adımlara işaret eder. Rüyada köstebek görmek kişinin iyi ve bereketli, bol kazançlı bir şekilde giden hayatının değişeceğine işarettir. Rüya sahibinin daha önce hiç yapmadığı şeyleri yapacağına, malını mülkünü satmak zorunda kalacağına işarettir. Rüyada köstebek yuvası ise rüyayı gören kişinin kendisi için hayırlı ve kazançlı olacağı ikna olduğu bir iş için güvendiği kişilerle ortaklık yapacağı anlamına gelir. Rüyada köstebek yakalamak ise kişinin sıkıntılardan kurtulmasına, ferahlığa, huzura, mutluluğa işaret eder. Rüyada köstebek yavrusu ise rüya sahibinin öfkeleneceği sözler duymasına ve kötü haberler almasına işaret eder. Rüyada köstebek eti yemek ise rüya sahibi için bereketli geçecek bir dönemin geldiğine delalet eder. Rüyada köstebek deliği görmek ise hayatını dinine göre şekillendirdiğine, namazlarını kaçırmamaya özen gösterdiğine, hayırlı evlat sahibi olacağına işarettir. Rüyada köstebek olmak ise kişinin dostlarından ve çevresindeki kişilere ara sıra yalan söylediği, bunu yaparken ki amacı onları güldürmek olduğu, kişinin neşe saçtığına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyaları görmeniz dilek ve temennisiyle.